Herkese hayırlı akşamlar. Ee, öncelikle buradan Tunceli Emek Gazetesi'ne e, selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Tüm emekçi kardeşlerimize saygılarımızı, sevgilerimizi, hürmetlerimizi iletiyoruz. Ben Yıldız Acar, Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinin belediye başkanıyım. Ee, bugün e, Dersim'deyiz. Ee, burada e, bir e, kadın siyaset okulu Kadın Adayları Destekleme Derneği tarafından e, kuruldu. İlki Doğubayazıt'ta kurulmuştu, ikincisi Tunceli'de kuruldu ve ben de e, var olan belediye deneyimlerimi kadınlarımızla paylaşmak üzere e, Tunceli'ye misafir olduk. Tunceli'deki e, tüm vatandaşlarımızın misafirperverliği bizi oldukça etkiledi. E, hepsine buradan teşekkürlerimizi iletiyoruz. E, ben belediye başkanlığı sürecinde e, bir kadın derneğinin olduğunu e, duydum. E, bir arkadaşımın önerisi üzerine e, Kadın Adayları e, Destekleme Derneği ile iletişime e, geçtik ve onlara mail attık. E, bu süreçte sesimizi duydular ve e, bizimle e, iletişime geçtiler. E, birkaç programlarında e, izleyici olarak katıldım ve gerçekten çok etkilendim. Çünkü e, kadınların yapmak isteyip de yapamadığı, cesaret edemediği birçok konuda kadınlara cesaretlendirip ön ayak olmayı başarabilen bir e, dernekti. E, bu bizleri e, fazlasıyla e, umutlandırdı Kader'le tanışmak ve e, Kader'i Doğubayazıt'a çağırdım. E, Doğubayazıt'ta e, kadınlarımız daha e, evden çıkamıyor iken e, Kader'in e, hazırlamış olduğu program sayesinde e, siyasette aktif olarak yerlerini almaya cesaretlendiler ve e, bu noktada da e, birçok e, kadınlarımız belli kararlar, karar aşamasına geldi. Biz de muhtar olmak istiyoruz. Biz de İl Genel Meclis üyesi olmak istiyoruz. Biz de belediye meclis üyesi olmak, belediye başkanı ve milletvekili olmak istiyoruz. Seçilmek istiyoruz. Meclislerde yerimizi almak istiyoruz. Siyasette bizim hakkımız olan koltukları bizim de almamız gerekiyor diye karar kıldılar ve Kader sayesinde cesaret aldılar. Dolayısıyla bugün de Kader'in düzenlemiş olduğu siyaset okulunda Tunceli kadın arkadaşlarımızla birlikte hocalarımızın bizlere sunmuş olduğu eğitim fırsatlarından faydalandık ve kendi belediye deneyimlerimizi de onlarla paylaştık. Biraz da sizlerle, gazetemizle, gazetemizin kıymetli takipçileri ve <laughs> okuyucularıyla paylaşmak istiyoruz deneyimlerimizi. Ben Çok küçük yaşta babamı kaybettim. on bir ailenin on bir çocuğu olan annenin sondan ikinci kızıyım. yedi kız kardeşim vardı. Dolayısıyla bölgenin zaten vermiş olduğu büyük dezavantajlardan bir tanesi kadın doğmaktı ve babasız büyüyebilecek bir kadın olmak bu zorluklara zorluk kattı. Tabii ki önemli olan kadınların çok rahat koşullarda bir yerlere gelmesi değil, emek vererek, çaba göstererek, mücadele ederek bir yerlere gelebilmesidir. Ben de bu mücadelenin bir parçası üç yaşından itibaren parçası oldum. Tabii ki büyüdük, çok zorluklarla, bin bir engellemelerle okuduk. Bölgenin en büyük kaderlerinden bir tanesi de erken yaştaki evliliklerdi. Ben de lise son sınıfta maalesef evlendirildim. E, ve e, coğrafyanın vermiş olduğu bu e, ağır yükün, e, o sorumluluğun altına çok küçük yaşta ben de girmiş oldum. E, ama e, küçüklükten bugüne kadar hep e, hayattan aldığım ders şuydu. E, hiçbir zaman oturduğumuz yerden e, Yaradan bize damdan e, bir şeyler e, düşürüp işte e, alın bu altınlar sizindir demez. Keza biz bir lokma ağzımıza koyduğumuz zaman çiğnemeden yutamayacağımız gibi emek vermeden, enerji tüketmeden, mücadele etmeden de bir yerlere gelmeyi ya da başarılı olmayı hayal bile etmememiz gerekiyor. Dolayısıyla o zorlu koşullarda mücadele ettik ve ben okulumu bitirdikten sonra bir sene ücretli öğretmenlik yaptım. Eğitimciyim. O süreç içerisinde e, siyasi yönümün biraz daha e, baskın olduğunu keşfettim. E, aslında ben bir siyaset kadını olabilirdim. Bunun farkına vardım. E, dolayısıyla e, evet e, e, ekstradan yapacağımız işler de vardı ama haz alacağımız, kendimizi mutlu e, hissedebileceğimiz alanlarda kendimizi daha iyi örgütleyebileceğimizi, daha iyi geliştirebileceğimizin de bilincinde olan birisiydim ve siyasete girmeye karar verdim. iki bin dokuz yılından iki bin on dört yılına kadar beş yıl boyunca aktif siyasetin dışında biraz da böyle siyaseti gözlemlemek adına işte gençlik kollarında, kadın kollarında ve çeşitli mecralarda fiilen siyasetin içerisine yer aldım. Bu süreçte tespit ettiğim şuydu: bölgenin kadınları belki de bütün Türkiye için ya da dünya için de aynı şeyi kullanabiliriz. Kadınlarımız gerçekten sürekli bir beklenti içerisindeydiler. Yani Sanki işte oturduğumuz yerden bize bir şeyler verilecekmiş mantığıyla hareket ediyorlardı. İşte birisi gelecek de Yıldız'cığım gel sen belediye başkanı ol diyecek. Ee, ve geri planda duruyorlardı hep ya da e, işte oturulan e, makamları kendilerine layık görmüyorlardı. Bir özgüven eksikliği vardı. E, bu benim dikkatimi çok çekmişti ve e, eğer ki e, toplum kadın ve erkeklerden oluşuyorsa ve e, insanoğlu e, bir araya gelip toplumu oluşturabiliyorsa, yani kadın ve erkeğin karışımından birey oluşabiliyorsa, tıpkı hidrojen ve oksijenin suyu oluşturduğu gibi kadın ve erkek de çocuğu oluşturabiliyorsa, o zaman kadınsız yani toplumun bir anlamı yok ve medeniyetler seviyesine de ulaşamaz. Aynı zamanda başarılı da olamaz, demokratikleşemez. Yani her zaman bir kolu eksik, bir bacağı eksik, kör topal yürür diye kendi kendime hep analizler yapıyordum. E, iki bin on dört yılında İl Genel Meclis Üyesi olarak seçildim ve beş yıl boyunca e, kırsal kesimde yaşayan kadınların e, çektiği zorluklar e, ve e, kadınların kendilerine layık gördüğü ve e, çaresiz olarak e, hiçbir çırpınışta bulunmadığı yaşamları analiz etme fırsatı buldum. E, ve anladığım kadarıyla kadınlara çaresizlik öğretilmişti. Yani bir öğrenilmiş çaresizlik vardı. E, tıpkı e, işte bilim adamlarının tespit ettiği bir e, durumu sizinle paylaşmak istiyorum. Bilim adamları pireleri bir e, kaba koyar ve e, pireler kabın altından ısı, yüksek ısı verir. Pire, kabın kapağını da kapatır. Pireler sürekli zıplar zıplar, kafaları e, kapağa değer düşer. Zıplar, kafaları değer düşer ve belli bir süre sonra bilim insanları e, pirelerin zıplamadığını tespit eder. Yani artık ısıya razı olmuş gibi dururlar ve bilim insanları ısının derecesini arttırıp e, kapağı açtıklarında bile pirelerin zıplamadıklarını görürler ve e, e, o zaman derler ki biz çaresizliği pirelere öğrettik. Yani öğrenilmiş çaresizlik dediğimiz aslında budur. Biz kadınlara da belki defalarca denemiş olmamıza rağmen başarılı olamamış olabiliriz. Bin defa e, denemişiz, başarılı olamamışız. Sonra da demişiz ki nasıl olsa başarılı olamayacağız. O zaman biz evde oturup çocuk doğuracağız, e, e, evi temizleyeceğiz, yemek pişireceğiz. Hayır efendim, bin defa da olsa, bin bir defa da olsa muhakkak deneyeceğiz. Tıpkı e, işte e, o ısı artıp pirelerin kapağı açtıktan sonra pireler bir kez daha zıplamayı deneseymiş belki de kurtulacakmış. E, haliyle öğrenilmiş çaresizlik coğrafyamızın e, bir kaderi olmamalı. E, sonra tabii beş yıldan sonra bir belediye başkanlığı süreci yaşadım.
Bu belediye başkanlığı sürecinde bir yıl e, seçilmiş olduğum siyasi partide görev yaptım. E, o feodal zihniyet ve eril siyaset nereye giderseniz gidin peşinizi bırakmıyor. Her yerde, tarlada da böyle, çayırda da böyle, evde de böyle, siyasette de böyle, akademisyenler de bunu yaşıyor. Herkes bunu yaşıyor. Belki e, basınımız bile yaşıyordur, ben inanıyorum. E, imtiyaz sahibiniz de yaşıyordur bunları, e, gazetemizin sahibi de yaşıyordur. E, bir e, feodal zihniyet ve bir baskı her zaman vardır. E, seçildikten sonra da e, işte bizim her yanlışımıza doğru diyebilecek bir kadın arayışı vardı ve işte siyasi partinin genel başkanlarının kadını olacaksınız ya, ya ilçe başkanlarının kadını olacaksınız ya da eğer belediye başkanı erkekse siz kadın meclis üyesiyseniz başka ya da kadın çalışanıysanız başkanın kadınları olacaksınız. Ben bu zihniyeti kesinlikle kabul etmedim, reddettim. Ben hiç kimsenin kadını değilim ee, diye düşünerek e, yola çıktık ve bir yıl sonra bağımsız e, bağımsızlık ilan ettim. Bağımsız aday olarak yaklaşık üç buçuk yıldır e, görevime devam ediyorum. E, İmar uygulamalarında karşılaştığım en büyük sorunlar e, yine feodal kesimler tarafından işte yolu açamazsın, evimizi yıkamazsın, duvarımızı yıkamazsın e, gibi e, çok ciddi sorunlarla da karşılaştık. Ya da işte meclisin çoğunluğu erkek olduğu için sürekli sürekli bütün projelerimizi e, red alabiliyorduk. E, kadınlara dair bir proje geliştirdiğimde herkes çok cırtlak seslerle bağırıyordu, işte bu kadın bütün kadınları örgütlüyor, kadınları yoldan çıkartıyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor gibisinden. Ama normal işte genel bir çalışma yaptığımda herkes alkışlayabiliyordu. Halbuki kadın istihdamıyla ilgili işte kadın sosyalleşmesi, kadının toplumsal alanda, siyasal alanda, kamusal alanda yerini alabilmesi için vermiş olduğum mücadele toplum tarafından alkışlanması gerekirken her zaman e, sanki ayıp bir şey yapıyormuşuz gibi ayıpsandı. E, bu da e, yani e, zaman zaman psikolojik etkileri de e, oldu üzerimizde. Bazen işte tam pes etme noktasına geldik. Yine e, tekrar düştüğümüz yerden e, kalkmayı başardık. E, çünkü e, e, bizler e, e, başkasından hiçbir şey beklememeliyiz. Kendi mücadelemizle kendimiz e, için e, kendimize neyi layık gördüysek onun için çabalayıp ona ulaşabilmeliyiz. Bir yarıştır e, dünya, bir yarış pistidir. E, e, karşımızda fiziki olarak güçlü bir e, yarışçı olsa da e, Biz de e, kendi çabalarımız, kendi imkanlarımız doğrultusunda yolun yarısına kadar da olsa o koşuda e, yerimizi alabilmeliyiz, koşabilmeliyiz diye düşünüyorum. E, belediye olarak e, yerelde e, kadının görünür olabilmesi için e, birçok çalışma yürüttük. E, bu çalışmaların en önemlisi hem e, komünel yaşamı e, örgütleyebilmek, e, halka aşılayabilmek hem de kadın istihdamı sağlayabilmek için kadın emek pazarı kurduk. Kadınlar e, kendi elleriyle ürettikleri ekolojik ve organik ürünleri, doğal ürünleri ya da el emeği, göz nuru ürünleri orada pazarlayabilme fırsatı yakalayabildi. Akşam elde ettikleri ciroyu da kendi aralarında gruplar olarak paylaşıp komünel yaşamın da aslında gerekliliklerini yerine getirdiler. Aynı zamanda başkasına muhtaç olmadan az da olsa kendilerine yetebildiler. Ee, onun dışında tabii ki ilçemizde henüz biz kadınlar kendi cinsimizin bile bilincinde değildik. Yani kadın cins bilinci nedir? Kadın nedir? Birçok kadınımız hala kadının ne olduğunu bile bilmiyor. Haliyle bununla ilgili çok ciddi eğitim seminerlerimiz oldu. Tabii ki çeşitli gruplar tarafından yine tepki aldık ama bu çok önemli değil. Hatta şöyle bir anımı sizinle paylaşmak istiyorum. Kader ilk Doğubayazıt'ta Kadın Adaylarını Destekleme Derneği olarak seçilecek olan, seçilmek isteyen ya da seçime girmek isteyen kadınlara eğitim vermek üzere Doğubayazıt'ta ilçeme geldikleri zaman ben bunu sosyal medyada paylaşmıştım. Ertesi sabah belediyeye gittim. Saat sekiz buçukta kuruma geçtim. Bir baktım kapımın önünde on üç mahalle muhtarı hazır olda bekliyor. Çok şaşırdım. Allah Allah. Normalde de çok zor bir araya getiriyoruz muhtarlarımızı. Hayırdır inşallah dedim. Neyse aldım, oturduk makama. Aradan işte beş dakika geçti. Hayırdır muhtarlarım, hepsinin gözünde böyle ateş fışkırıyor, öfkeli öfkeli. Vay başkanım, biz duymuşuz siz kadın aday çıkartıyorsunuz. Bütün muhtarları kadın seçeceksiniz. Mahalle muhtarları hepsi kadın olacak. Ee, biz bunu kabul etmiyoruz vesaire vesaire. Ben çok şaşırmıştım gerçekten. E, halbuki e, şunu demeleri gerekiyordu. Kadınlarımızı e, eğitim eğitilmesi, e, ilçemizde yaşayan e, kadın arkadaşlarımızın e, eğitimli birer birey olması, bilinçlenmesi, e, siyasal alan, an, alanlarda yerini alması toplumun gelişmesi açısından önemlidir. Sizi tebrik ederim. Size gül getirdik <laughs> demeleri gerekirken bu şekilde e, gelmişlerdi. O da ilginç bir olay olmuştu. E, toparlamak gerekirse e, E, cins bilinci mücadelesi, kadın mücadelesi, eşit temsiliyet mücadelesi e, biz bizim devam edecek. E, her alanda e, eşit bütçeleme e, ve e, özellikle yerel yönetimlerde geliştirdiğimiz bütün projelerde e, fermuarın bir tarafı olan kadınlarımızı asla e, es geçmeyeceğiz. E, yoksa başarılı olmak imkansız. E, kimse e, kadınsız, e, kadınlarsız bir yaşamı başarılı e, olacağını tahmin etmesin, hiç hayal bile etmesinler. Çünkü mümkün değil. E, bizler, e, biz kadınlar e, bu alanda özellikle e, belli yerlere geldiğimiz zaman bize açılan kapıları diğer kadınlara da kapatmamamız gerekiyor. E, böyle de e, bazen e, sorunlar yaşanabiliyor. E, bütün kadın arkadaşlarımızın e, iyi yerlere gelebilmesi için e, mücadele edeceğiz. Ben de e, özelden Doğubayazıt kadınlarının e, hizmetkarı ve genelde de tüm kadınların hizmetkarı olarak e, bize e, verilen bu görevi e, layıkıyla yerine getirmeye e, hazırız. E, onun dışında e, hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar.